Hepinize merhaba. Türkiye kritik seçime giderken miting meydanlarında yüksek perdeden yüksek sözler sarf ediliyor. Bunlardan sonuncusunu Cumhurbaşkanı Erdoğan dile getirdi. Emperyalizme karşı esti, gürledi. Erdoğan Kılıçdaroğlu'na hedef alırken emperyalizme biz dur dedik dedi. Niye? Çünkü Kılıçdaroğlu'nun Londra tefecilerine söz verdiğini, seçimi kazanırsa Türkiye'nin dış politikasını emperyalizme teslim edeceğini söyledi. Gerçi Kılıçdaroğlu'nun New York bankerlerine ya da Londra tefecilerine gidişini biz de eleştirmiştik. O yayınlarımızı hatırlayacaksınız ama biz bugün Kılıçdaroğlu'ndan ziyade bu büyük çıkışı yapan emperyalizmi biz durdurduk gibi hakikaten çok keskin bir sözü etmiş olan Erdoğan'ın sözlerini masaya yatıracağız. Gerçekten de Erdoğan öyle emperyalizmi durdurdu mu? Söylediği, iddia ettiği gibi emperyalizme karşı mı? Neoliberalizm üzerinden Londra tefeciliğini eleştirirken bu konuda da ne kadar samimi? Bugün bunları masaya yatıracağız. Başlayalım. Ama önce bir saptamayla başlayalım. Türkiye'deki siyasal İslamcıların genel politik tutumunu yansıtan bir saptama. Evet, Türkiye'nin siyasal İslamcıları Amerikan emperyalizmiyle işbirliğini perdelemek üzere üç tür okun ucuna yanlış adresi koyma kurnazlığı yaptığını söyleyerek başlayacağım. Nedir bu okun adresini değiştirme, okun ucuna başka bir adres gösterme kurnazlığı? Şimdi bizim siyasal İslamcılarımız Necip Fazıl çizgisini izleyenler olarak ve onların türevleri olarak bugüne kadar gelmiş olanların neredeyse tamamı üç tür okun adres değişikliğini yaparak kurnazlık yürütüyor. Bunlardan ilki şu, okun ucuna Amerikan emperyalizmi yerine Haçlı Batı karşıtlığını koyuyorlar. Böylece tabanlarının bir nebze gaz, gazını almış oluyorlar. Hani olur da bu arada ya Batı karşıtlığı tamam ama bu kullandığınız örneğin Batı arabaları nedir, Batı markaları nedir diyen olurlarsa da onlara da işte mücadelede eşitlik sağlamak için teknolojilerini alıyoruz ama işte kültürlerini almıyoruz derler. Nasıl olsa teknolojiyi kültür bağıyla birlikte irdeleyen olmayacaktır diye düşünerek bu kurnazlığı yapıyorlar. Şimdi ikincil olarak da okun ucuna İngiltere'yi koyarlar. Yine Amerikan emperyalizmi yerine bu sefer hedef İngiltere'dir. Öyle bir efsane yaratırlar ki İngiltere bir üst akıldır. Amerika'yı da kullanmaktadır. Böylece Amerikan emperyalizmi bu teori içerisinde de kısmen aklanmış olur.
Üçüncül olarak da okun ucuna İsrail'i koyarlar. Orta Doğu'daki bütün kötülüklerin kaynağının İsrail olduğunu propaganda ederler ve böylelikle de esas suçlu olan Amerikan emperyalizminin suçlarını örterler. Amerikan projelerine İsrail projesi derler. İsrail sanki Amerika'nın Orta Doğu'daki karakolu değilmiş de Amerika Yahudi lobisinin parmağında oynattığı bir kuklaymış gibi propaganda edilir. Özetle bu üç yolla, yani Haçlı Batı e, karşıtlığı, İngiltere ve İsrail e, deyip okun ucuna bu üç adresi koyup Amerikan emperyalizmini gizleyen, perdeleyen, örten bir siyasal İslamcı kurnazlık var yetmiş yıldır. Soğuk Savaş'ta Amerika'nın komünizmle mücadele stratejisinin mücahitleri olma konumlarını örtmek içindir de biraz bu tutum. Çünkü hakikaten bir büyük Soğuk Savaşı mücahit, Amerikan mücahidi olarak geçirdiler. Ama işte bunları yaparak o pozisyonlarını perdelemeye çalışmış oluyorlar. Ve tabii burada yetinmediler. Soğuk Savaş bittikten sonra o dili Soğuk Savaş sonrasına da uyarladılar. Bu kez de Amerika'nın ulus devletleri hedef aldığı, ulus devletleri etnik ve mezhepsel ayrılıklar eksen, ekseninde parçalamaya çalıştığı bir dönemdeki rollerini meşrulaştırmak için bu dili kullandılar. Fakat tabii bizim ılımlı İslamcılarımız, siyasal İslamcılarımız bu dili, bu perdeleme yöntemini, bu örtme yöntemini ne kadar kullanırlarsa kullanılsınlar, zaman zaman o perdeyi tersine rüzgar estiği için en net şekilde kaldırma durumu da yaşadılar. Örneğin iki binli yıllar Amerika'nın işte Orta Doğu'ya bütün cüretiyle pervasızca geldiği, batılı müttefiklerinin itirazlarına bile hiç ses etmediği, umursamadığı, müttefiklerinin uyarılarını dikkate almadığı, dünyanın tek kutuplu dünya olduğu şartlarda, yani bir Amerikancılık rüzgarının estiği şartlarda bu bahsettiğim türden kurnazlık örtülerini ilk kez biri kaldırdı. Evet, Erdoğan kaldırdı. En net şekilde kaldırdı. Zira e, tüm ilişkileri bir yana kendisini Amerika'nın Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı ilan etmiş kişiydi. İktidarını da zaten böyle kurmuştu. Bu tabii şu bakımdan da vahimdi. Türkiye tarihinde ilk kez bir başbakan emperyalist Amerika'nın bir projesinin eş başkanı olmayı gururla savunabilmişti.
Ama tabii e, bu ilelebet sürmedi. Ilımlı İslamcılığın miadının do, do, dolmaya başladığı bir süreç Orta Doğu'da yaşanmaya başladı. Orta Doğu'da Arap halk hareketlerinin başladığı zamanlar ve sonrası dönemi hatırlayın. Şimdi bu ılımlı İslamcılığın miadı dolarken Erdoğan tabii oldukça siyaseten yetenekli bir isim, iyi bir taktisyen, hızla manevra yapıp milliyetçilerle, ulusalcılarla ittifak yaparak iktidarını sürdürebilme kıvraklığı gösterdi Erdoğan. Ve bu durumu da bir süre bizim Neo Abdülhamitçilik dediğimiz Neo Abdülhamitçi dengecilikle bu durumu bir süre götürebildi. Üstelik müttefikleri Erdoğan'ı Amerika ile savaşan anti-emperyalist bir reis olarak da Türkiye'de propaganda ettiler, reklamını yaptılar ve böylece, böylece parlatmaya çalıştılar. Tabii kökü on iki Eylül'ün Türk İslam sentezine dayanan Cumhur İttifakı, yani A K P M H P İttifakı bugünlerde en başta da söylediğimiz gibi propagandanın dozunu arttırmış durumda. İşte Erdoğan Afyon'da bir mitingde emperyalizme biz dur dedik dedi. Hakikaten çok çok ileri bir laf. Ve Kılıçdaroğlu'nu suçladı. Londra tefecilerine Kılıçdaroğlu'nun söz verdiğini, seçimi kazanırsa Türkiye'nin dış politikasını emperyalizme teslim edeceğini söyledi. Tabii kavramlar ters yüz edilince, olgular çarpıtılınca, başta da belirttiğimiz o kurnazlıkla okun adresleri değiştirilince bunları hakikaten söyleyebilmek bizim toplumumuzda ne yazık ki kolaylaşıyor. Oysa gerçek tablo ne? Şimdi bunlara bakalım. Şimdi bir, Londra tefecileriyle ve New York bankerleriyle Erdoğan da görüşmedi mi? Evet, Erdoğan görüştü. Erdoğan Kılıçdaroğlu'ndan önce ve Kılıçdaroğlu'ndan daha farklı olarak bir devletin bu işi yapabilme kudretine sahip bir yöneticisi olarak görüştü. Ve bizzat kendisi Londra'ya gitti. Arkasından damadı olan o zamanki Hazine Bakanı, Maliye Bakanı <clears throat> Berat Albayrak'ı yolladı. Sonralarında şimdiki Maliye Bakanı Nebati'yi de yolladı. Ve anımsayın, şimdi tek tek ayrıntılı dönmeyelim, dönmeyelim o tabloya ama çok özetle söyleyeyim. Türkiye'de gelip buralarda para kazanmaları, yatırım yaparak para kazanmaları için kendilerine her türlü yasal güvenceyi sağlayacaklarını bile ilan ettiler. Hatırlayın o konuşmalarını. Ve böylelikle Londra tefecilerinden, New York bankerlerinden para aradılar. Evet, Erdoğanlar bunu yaptı, yapmayı da yıllardır da sürdürüyor. Şimdi diğer yandan bakın neoliberalizm konusuna gelelim. Neoliberalizm nedir özetle? Neoliberalizm e, küresel mali sermaye sınıfının e, çıkarlarının korunmasının ekonomi politiği.
Aynı zamanda Amerikan emperyalizminin de ekonomi politik ayağı. Neoliberalizm bin dokuz yüz seksenlerden bu yana, işte Türkiye'de de yirmi dört Ocak kararları da oydu zaten. Bu program uygulanıyor. Bu program kırk üç yıldır uygulanıyor. Bu programı önce Özal, ardından Çiller ama en layıkıyla uygulayan da Erdoğan oldu. En iyi neoliberal Türkiye'de gelmiş geçmiş en iyi neoliberal Erdoğan hükümetleri oldu. Şimdi tabii Erdoğan bu neoliberalizmin en iyi uygulayıcısı olarak pek çok şey yaptı. Onlardan bir kısmında uygulayıcı olarak, Maliye Bakanı, Ekonomi Bakanı olarak şimdilerde Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı olan kuşkusuz Ali Babacan'dı. O ayrı bir e, fasıl. Bu konuda zaten daha önce yayınlarımızda pek çok kez biz bu durumu eleştirmiştik. E, izleyen takipçilerimiz bilecektir. Fakat bugününkü tartışma düzleminde bakarsak konuya ve velev ki Babacan, e, işte Erdoğanların propagandasını yapanlar bazen bunu söylerler. Yani Erdoğan aslında çok kamucudur da işte o neoliberal programları Ali Babacan uygulamıştır deyip topu Erdoğan'dan alıp Ali Babacan'a atarlar. İşte bu tezi ortadan kaldıran, çürüten bir durum şudur. Ali Babacansız Erdoğan iktidarları döneminde yine neoliberalizmin en güzide örneklerinden birini uyguladı Erdoğan. Nedir o? Kur korumalı mevduat sistemi. Bakın bu kur korumalı mevduat sistemi neoliberalizm nedir sorusuna verilebilecek en çarpıcı bir uygulama biçimidir. Daha önce bu konuda yayınlar yaptık. Dönüp onları izleyebilirsiniz. Özetle nedir kur korumalı mevduat sistemi? Aslında bu mali sermayeye, yani dışarıdan dolar getirip satan bankalara yüzde dört yüz kar etme imkanını sağlayan bir sistemdir. Bir yanı bu. Ki zaten bankalar biliyorsunuz hakikaten de yüzde dört yüz beş yüz lira varan zamlar açıkladılar tek tek yaptıkları açıklamalarda. Diğer yandan bakın bu sistem dolara Türk lirasının yanında Türkiye Cumhuriyeti topraklarında yasallık imkanı sağladı. Artık Merkez Bankası günün belli bir saatinde serbest piyasadan farklı olarak bir de kendisi dolar kuru ilan ediyordu biliyorsunuz. Dolara da böylece bir yasallık kazandırmış oldular. Yani mali sermayenin, finans kapitalin, yani bankaların bu kadar büyük karlılık yaptığı bir sistemdi. E neoliberalizm de zaten finans kapitalin küresel çıkarları değil mi? Döndük dolaştık Erdoğan'ın Babacansız döneminde de neoliberalizmi en iyi uygulayan iktidarın başı olduğu gerçeğine. Ve gelelim işin emperyalizm boyutuna. Emperyalizmi biz durdurduk diyor Erdoğan.
Şimdi bakın, neoliberalizm emperyalizmin ekonomi politik ayağıydı. Peki emperyalizmin askeri politik ayağı ne? NATO. NATO emperyalizmin askeri politik ayağıdır. Peki Erdoğan NATO konusunda ne düşünüyor? İşte NATO'nun genişlemesini savunuyor, genişleme stratejisini. Karadeniz'e biliyorsunuz daha önceki yayınlarda konuştuk çokça. NATO'yu çağırıyor Karadeniz'e. Ve biliyorsunuz işte Amerika'nın yeni büyük stratejisi Arktik Okyanusu'ndan ta Doğu Akdeniz'e kadar inen yeni bir demir perde inşa ediyor ve işte o yeni demir perdenin gereği olarak da Arktik Okyanusu'nda alan kazanmak, kıyı kazanmak için İsveç ve Finlandiya'yı da NATO'ya üye yapmak istiyor. Yani Rusya'ya karşı hem daha da yaklaşmak ama aynı zamanda Arktik Okyanusu'nda Batı bloğunun sınırlarını arttırmak istiyor. Peki ne oldu? Finlandiya'nın NATO üyeliğine Erdoğan iktidarı evet diyerek, bunu meclise getirip evet diyerek de NATO'nun genişleme stratejisini fiilen de uygulamış oldular. Yani uzatmayayım, seçmene özetle miting meydanında söylediğinin tersine emperyalizme sürekli kapı açtılar. Şimdi bazı takipçilerimiz diyebilir ki ya bu konularda hani Erdoğan iktidarının zaten yirmi yıldır ne yaptığı ortada, ne propaganda ederlerse etsinler biz bu iktidar ne kadar batıcı, ne kadar Amerikancı, ne kadar NATO'cu olduğunu biliyoruz. Ama bir yandan da eleştirdiği gibi Kılıçdaroğlu'nun da hakikaten böyle Londra tefecileri vesaire gibi durumları var e, diyebilirsiniz. Doğru, e, buralarda da e, eleştirileri yaptık ki Londra'da e, yani temiz para olamayacağını da anlattık. Temiz para burada e, sistemin içindeki para gibi düşünülüyor bir tek. Ama temiz para sadece o değil. Yani siz sistemin içine alsanız bile o paraları, Londra tefecilerinin kapitalist birikimi, iki yüz üç yüz yıllık kapitalist birikimi sömürgeciliğe dayanan bir paradır ve sistem içinde olması onu aklamış olmuyor. O da kirli paradır ve bugün de yine tefecilik yaparak, paradan para kazanarak aslında temiz bile görünse sistem içinde o para kirli paradır. O paranın Türkiye'ye getirilmesi, hele de öyle iddia edildiği boyutlarda üç yüz milyarlar falan getirilmesi ancak siyasi bir bedelle olur. Bu rotaya Türkiye'nin girmesi çok büyük bir intihar olur. Bunun yapılamayacağı da ortada. Bunun seçim vaadinin ötesinde geçemeyeceğini de biliyoruz. Kılıçdaroğlu'na yönelik eleştiriler konusunda beni okuyanlar, izleyenler bilir. Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığının ilk gününden bu yana kendisini eleştiriyorum ama bu noktada on dört Mayıs seçimleri sürecinde şunu da söylemeliyim.
İşte o B O P eş başkanı olduğunu bile gururla söyleyen Erdoğan'a bile bu ülke ve tabii çok kutupluluğun getirdiği dış konjonktür batıcılık yapabilmenin sınırlarını çizebildiyse bunu Kılıçdaroğlu haydi haydi uygulayamayacaktır. İstediği kadar Kılıçdaroğlu'nun kabinesinde Davutoğlu'sundan Babacan'ına en batıcı isimler de olsun. Hiç fark etmez, onlara rağmen bile yani Erdoğan'ın yapamadığını Babacanlı, Davutoğlu'lu, Kılıçdaroğlu iktidarları hiç yapamayacak. Türkiye'nin artık bir daha Soğuk Savaş dönemindeki gibi eski usul tamamen bağımlı türden bir batıcılık yapabilme şansı yok. Bu nedenle e, ama işte A K P böyleydi ama C H P'de böyle diyerek on dört Mayıs'a giderken kafaları e, bulandırmanın e, çok bir anlamı yok. E, netice itibariyle Türkiye'nin de dinamikleri var. O dinamikler ve dış dinamiklerin de bu e, tablodaki durumu e, ki bir süredir biliyorsunuz Suudi Arabistan'ı konuşuyoruz. Yani Suudi Arabistan'ın bile politik değişikliğe gitmek zorunda kaldığı bir küresel yeni konjonktür yaşıyoruz. Bu konjonktürde Babacanlı, Davutoğlu'lu, Kılıçdaroğlu kabinesinin e, iddia edildiği kadar batıcılık yapabilmesi mümkün olmayacak. Bunları da hep birlikte göreceğiz. Evet, yine tabii merak eden olursa e, Londra tefecilerinin kirli parası e, başlıklı yayınımız e, duruyor YouTube kanalımızda. Bundan yaklaşık iki üç ay önceydi yanlış hatırlamıyorsam. E, bulup onu da izleyebilirsiniz. Ve en başa dönersek Erdoğan'ın emperyalizmle, neoliberalizmle, NATO'yla ilişkisi gelmiş geçmiş. Bakın Türkiye'de gelmiş geçmiş en derin ilişkidir. Erdoğan'dan daha Amerikancısı, Erdoğan'dan daha NATO'cusu, Erdoğan'dan daha neoliberali bu ülkede başbakan olmadı. Özal'ı da Çiller'i de katlayarak Amerika'nın istediği ekonomi politikayı yirmi yıldır uygulamış bir isimdir Erdoğan. Bugün siyaseten çok kutupluluğun sağladığı şartlarda dengecilik olarak yürütmeye çalıştığı politika her ne olursa olsun bu gerçeği değiştirmiyor mevcut tablo.